Gel şöyle bir gel. Gel gel bir fotoğraf çeksinler.
Buradayız başkanım.
Bakıyoruz. Başkanım. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Cumhuriyet'in kurucu partisi, Atatürk'ün partisi 100. yılda iktidar olsun diye hep birlikte çok koştuk, çok çalıştık, çok uğraştık. Maalesef seçimleri kaybettik. O seçimlerin kaybı bizim kolay kolay içimize sindirebileceğimiz, herhangi bir CHP'linin vicdanına kabul ettirebileceği, hiçbir şey olmamış gibi devam edeceği bir seçim değildi. Ve bu yüzden o seçimin ardından bir daha bu partinin muhalefette kalmaması, ikinci parti olmaması, seçmeninin kopmaması ki bir duygusal kopuş yaşanıyor. Bir büyük kırgınlık var. Bir büyük üzüntü var. Partiden, sandıktan, siyasetten kopuş var ve buna engel olmak gerekiyordu. Bu konuda maalesef uzun yıllar birlikte siyaset yaptığımız arkadaşlarımızın bir kısmı ve Sayın Genel Başkanımız bunu bir seçim yenilgisi olarak değil, kazanamadık ama kaybetmedik de diye söylediler. Hatta bazı arkadaşlarımız efendim yemeği birlikte yedik, hesabı Kemal Bey mi ödeyecek dediler. Oysa ki birlikte yenen bir yemek yoktu. Hep birlikte verilen bir gayret vardı. Sayın Genel Başkanımızın emekleri de kıymetliydi. Ancak öyle hesap ödemek, yemek yemek falan değil. Hesabı bizden iktidar olmamızı isteyen işçiler, memurlar, emekliler, çiftçiler, Isparta'daki gül üreticisi, Manisa'daki üzüm üreticisi, Ordu'daki, Düzce'deki fındık üreticisi, Rize'deki çay üreticisi ve ayın ortasını getiremeyen emekliler, kiraya çalışan çalışanlar, 2-3 aile birleşmeden, 2-3 memur birleşmeden kiraya çıkamayan, ev açamayan çalışanlar, tükenen asgari ücret, asgari ücretin altındaki emekli maaşlarıyla vatandaşımız ödüyor en ağır bedeli. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bu iktidarına ve engel olamamanın sorumluluğuyla bir yola çıktık.